F.A.S.O.N. Radyo.
Selamun aleyküm sevgili dinleyicilerimiz. Ben Vahit, Fason Radyo'da bir kez daha karşınızdayım. Bugün yine dolu dolu bir programla sizlere sesleniyor olacağım. Öncelikle komşu coğrafyamızda yaşanan gelişmelerden, Türkiye'nin Orta Doğu basınındaki yerinden bahsederek başlayalım. Orta Doğu basını bugün Türkiye ile ilgili oldukça çeşitli konulara yer vermiş. Arap basınında İsveçli gazeteci Joakim Medin'in tutuklanması yankı bulmuş. Bu gazetecinin Türkiye'deki protestoları takip etmek için geldiği ve terörle bağlantılı suçlardan gözaltına alındığı belirtiliyor. Türkiye'nin böyle kritik adımlar atmasındaki amacı çok net dostlar. Bu milletin güvenliği her şeyden önce gelir. Terörle mücadelesindeki kararlılığına kimsenin dudağının bükülmesine izin vermeyiz. Ortalıkta Türkiye'nin insan hakları ihlalleri var diye konuşanlar oluyor ama bu operasyonların amacı Türkiye'yi daha güvenli bir yer yapmaktan başka bir şey değil. İran basınında ise Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İran Cumhurbaşkanı arasında gerçekleşen olumlu bir telefon görüşmesi öne çıkmış. İşte Türkiye burada bir diplomasi ustalığı sergileyerek bölgede diyalog kapılarını açık tutuyor. Bu tip görüşmeler iki ülke arasındaki bağların güçlenmesine vesile olabilir. Bölgedeki bu işbirliği artarsa inşallah daha huzurlu bir Orta Doğu'ya doğru ilerleriz. Ama gelelim İsrail basınına. Yine bildiğiniz gibi eleştirinin dozu kaçmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Gazze meselesine dair konuşmalarını antisemitik olarak nitelendirmişler, hatta sert eleştirilerle saldırıyorlar. Bu eleştiriler belki de tam anlamıyla tahammülsüzlüğün göstergesidir. Türkiye, mazlumların yanında yer almayı sürdürdükçe bu tarz saldırılar olacaktır. Fakat unutmamalıdırlar ki Türkiye, insanlık adına doğru olanı yapmaya devam edecek. Bu kapsamda PKK meselesiyle ilgili kararlılığımız da yine İsrail basının gündemindeydi. Güvenlik güçlerimizin bölgede barışı sağlama çabaları takdir edilmesi gereken bir mücadeledir. İnşallah güzel günlere yavaş yavaş yaklaşacağız. Orta Doğu'daki bu gelişmelerden sonra şimdi Türkiye'deki yazarlarımızın kaleme aldığı derin içeriklere geçelim. İlk olarak Hürriyet'ten Ahmet Hakan'ın yazısına bakalım. Ahmet Hakan, ülkemizde kutuplaşmanın kemikleştiğini ve bu durumdan memnun olanların varlığını vurgulamış.
Ne yazık ki bazıları ayrışmanın tadını çıkarıyor. Sosyal medyada muhafazakarların aşağılanmasının artık onları rahatsız bile etmediğini belirtmiş. Ahmet Hakan burada çok yerinde bir noktaya değinmiş. Bu tür kaba saba şakalar, anlamsız boykotlar ve herkes safını seçsin gibi söylemlerle bu ülkenin huzur ortamını oluşturamazsınız diyor. Biz bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Hakan ayrıca bayramda bile siyasetten uzak durulması gerektiğini hatırlatıyor. Haklı. Bayram kardeşliktir. Muhabbetin odak noktasıdır. Gelelim Abdülkadir Selvi'nin yazısına. Selvi, CHP'deki güç dengelerinin değişimini ve Özgür Özel'in performansını mercek altına almış. Özgür Özel'in Maltepe mitinginde yaptığı boykot açıklamaları ve Batı medyasına ülkeyi şikayet etmesi Selvi'ye göre büyük bir hata. Erdoğan'ın siyasi mandacı tanımı tam yerinde olmuş, değil mi? Selvi ayrıca Özgür Özel'i kutuplaştırıcı bir siyaset izlemekle eleştiriyor ve AK Parti'ye kucaklayıcı bir kampanya başlatma önerisinde bulunuyor. Çok doğru. Bu millet bölünmeyi değil, kucaklaşmayı arzuluyor. Son olarak Sabah gazetesinden Haşmet Babaoğlu'nun yazısına göz atalım. Babaoğlu, uyku ve uykusuzluk üzerinde derin bir değerlendirme yapıyor. Sanki bireyselliğin nasıl narsisizme dönüştüğünü güzel bir şekilde örneklemiş. Yazının bir bölümü özellikle dikkatimi çekti. Endişe, korku ve hırs gibi duyguların modern çağımızda neşe ve huzurdan daha baskın hale geldiğini anlatıyor. İşte bu, bizlere dönüp kendimizi sorgulatması gereken kritik bir içgörüdür. Evet sevgili dinleyiciler, bugün de hem çevremizde hem içimizde neler olup bittiğine dair dolu bir programı geride bıraktık. Hep birlikte vizyon sahibi bir Türkiye'nin hayalini gerçekleştirene dek konuşmaya, düşünmeye, üretmeye devam edeceğiz. Her zaman söylediğim gibi inşallah daha güzel günlere ulaşacağız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.